Burası İda Dağları'nın eteklerinde bulunan Truva Savaşı zamanında gemilerin yapıldığı tarihi antik liman kenti Antandros. Burada da hikayesi geçen e, dünyanın ilk güzellik yarışmasından şimdi size bahsedeceğim. Zaten e, oyuncular da burada. <laughs> Peleus ve Tetis tanrılar huzurunda evlenmeye karar verir. Nifak tanrıçası olan Eris düğüne davet edilmez bir huzursuzluk çıkmasın diye. Fakat Eris bunu duyunca durur mu? Düğünün en güzel yerinde e, bu altın elmayı düğünde masaya bırakır ve üstüne bir not yazar. Der ki dünyanın en güzel kadınına. Bunu gören Hera, Athena ve Afrodit elmayı kapmaya çalışırlar. Fakat hangisinin en güzel olduğuna karar verilemediği için hiçbiri elmayı alamaz. Sonra tanrılar tanrısı Zeus'a derler ki sen en güzeli seç, biz de bu elmayı ona verelim. Ama Zeus der ki e, Hera benim eşim, nikahlı eşim. E, diğerleri de kızım, ben bu seçimi yapamam. Buna İda Dağları'nın arkasında yaşayan Çoban Paris karar versin. Çoban Paris, Truva kralının oğludur. E, annesi onu hamileyken kötü kötü rüyalar görür. Truva'nın ateş aldığını, yandığını görür. Ve şöyle bir kehanette bulunurlar. Derler ki Çoban Paris doğunca e, Truva e, yıkılacak, yanacak. Onun için de Paris'i İda Dağları'nın arkasında ölüme terk ederler. Orada bir çoban onu evlat edinir ve büyütür. Athena, e, Zeus ve Afrodit koşarak Paris'in yanına gelirler. Derler ki, Hera der ki beni seçersen sana Asya topraklarını vaat ediyorum. Athena der ki beni seçersen hiç girdiğin hiçbir savaşı kaybetmeyeceksin. Afrodit de der ki beni seçersen sana ölümsüz aşkı getirecek kişiyi vaat ediyorum. Ve Paris Afrodit'i seçer, ölümsüz aşkına kavuşmak için beklemeye başlar. Burası dört bin yıllık bir antik kent. Burası bin sekiz yüz kırk yılında coğrafyacı Harry Cooper tarafından keşfediliyor. O zaman buraya geliyor, köylülerle konuşuyor ve yazıtlar buluyor burada. Ve bu bölgede e, paralara, sikkelere rastlıyorlar ve üstlerinde Antan yazıyor. Ve diyorlar ki burası demek ki parası olan bir kentmiş ve e, haritada burayı işaretliyor. Diyor ki burası Antandros antik kenti.
Evet, da var.
Burası hamam. Tam şu orta yerde bir yazı var. Orada ne yazıyor Duygu?
Sağlıkla ve güzellikle yaşa yüce Meseitas olması lazım.
Normalde o zamanlar bulunduğun yerin içine su çekmek yasak ve bu bir meclis kararına bağlı. Ama buraya baktığımız zaman tamamıyla bir tesisat var. Ee, içeriye su alınmış ve o zaman da e, şurada bir tane havuz varmış. E, ve dışarıdan bakanlar zaten buranın bir meclis üyesine ait olduğunu anlıyorlarmış. Burada e, paganlara ait sembollerle karşılaşıyoruz. E, odaların hepsi denize doğru bakıyor ve odalarda e, insanları karşılamalarına ait semboller, resimler var. Mozaik lavabo, yaz misafir odası. Yerdeki sembolleri de gösterebilir misin? Mozaik işte. Kışlık misafir odası ve bizim evde sıkça resmini gördüğümüz tablo, yani Roma villasının tabanı.